Hello! Herkese merhaba, ne yapıyorsunuz? Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraber olmanın mutlu ve heyecanı içerisindeyiz. Sen neler hissediyorsun canım?
Vallahi çok iyiyiz. Çok memnunuz, çok da güzeliz, çok da iyiyiz yani. Bu da ne? <laughs> Çiçek de gelmiş.
<laughs> Şey gibi ne bu bir tuzağı ev. Her yerden bir şey çıkıyor.
Vallahi ya ne yapayım ya?
<laughs> Biraz gel gel.
Arkadaş.
Ben böyle arkaya gibi.
Tamam tamam ha böyle iyi.
Evet, zarar vermiyoruz.
Zarar vermiyoruz tamam.
Cız cız. Bugün ne yapacağız, ne oynayacağız birlikte?
Ne? Ben kimim oynayacağız?
Ben kimim oyunu?
Ben benim en başarılı olduğum oyundur.
Göreceğiz, göreceğiz sonunu.
Söylemesi ayıp. <laughs> Kaç defa oynadık yani hepsinde ben kazanmıştım bir kere.
<laughs> Hepsini de ben kazandım. Hadi. Ben çünkü senin bilebileceğin şeyleri düşünüp onları yazıyordum yarışma olmadığı için.
Hmm.
Şimdi gerçek bir yarışma olacağı için düşüneceğim çok bilemediği, bilemeyeceğin insanları yazacağım. Hadi bakalım.
E hadi, hadi bakalım. Bir dakika şimdi ne yazıyoruz?
Hmm.
İnsan mı, karakter mi, yaşayan mı, ölü mü, Türk mü, yabancı mı?
Ha ha.
Ne yazıyoruz yani?
Her şey olabilir ama gidip de snowboard şey jet ski mi öyle şey yazmak yok.
Her şey dersen ben her şeyi yazarım yani.
Hayır yani canlı bir şey.
Canlı.
Ama karakter de otobüs Star Wars'taki bir karakter de olabilir yani.
Tom ve Jerry'deki Tom olabilir mi?
Ha olabilir. Ama şey olamaz. Bir nesne değil yani. Canlı.
Ben yazdım. Erkek miyim?
Yani evet.
Ne demek yani? Evet mi hayır mı ya?
Sanırım erkeksin. Ama kadınlar da olabilir herhalde.
Cinsiyetim yok mu?
Ya bilmiyorum. Ya şey ne biçim cevap bilmiyorum ya.
O zaman çiz çizgi film karakteriyim herhalde.
Tamam erkeksin erkek.
Erkek tamam. Türk müyüm?
Sen bir tane de <laughs> söyle Allah Allah. Boş anlama gelince ben de gideceğim sanıyorsun. Ben erkek miyim?
Erkeksin. Yabancı mıyım?
Hayır. ellinin üstünde miyim?
Evet ellinin üstündesindir.
elli plus mıyım?
elli plus'sındır.
Hmm.
Yani tam bilmiyorum yaşını ama elli plus'sındır. Yaşıyor muyum?
Hı hı.
Tamam.
Benim de cevaplarım hep böyle şey çekimser.
Evet neden öyle çekimser?
Bilmiyorum ya. Görürsün cevabı şimdi. Peki ben çok mu ünlüyüm? Yani ünlü biri miyim?
Ünlüsün tabii.
Türk ünlü müyüm?
Dur ya.
Ha iyi iyi yemedi.
Ee, çizgi film karakteri miyim?
Hayır. Ben Türkiye'de mi ünlüyüm?
Değilsin. Ya Türkiye'de de ünlüsün de.
Hayır. Ha, yani Türk değilim.
Türkiye'de ünlenmedin.
Pardon yani Türk değilim değil mi?
Türk... Aa iki tane sordun.
Pa, tamam onu sormak istemişim. Türk değilim yani tamam.
Tamam Türk değilsin. Siyasetçi miyim ben?
Hayır. Ben şarkıcı mıyım?
Hayır. Ben türkücü müyüm?
Hayır. Sanatla mı ilgiliyim?
Hayır. Ben filmci miyim?
Hayır. Ben filmci miyim?
Evet.
Sinemacıyım.
Neyim ya? M- müzikçi değilim, filmci değilim, siyasetçi değilim. Ee, peki elli yaşın üstünde miyim?
Erkek. Yani olabilirsin, olmayabilirsin.
O ne demek ya? Sen de hep yuvarlak cevaplar veriyorsun.
elli yaşın üst elli yaşında üstünde elli yaşın üstünde olduğun da var, altında olduğun da var. <laughs> yirmi.
O ne demek? <laughs> <laughs> Ya bundan beş sene önce elli yaşın altındaydım da bugün mü elli yaşın üstündeyim anlamadım.
E zaten öyle oluyor doğal olarak da hayır öyle değil.
E yani <laughs> daha öyle öyle olur.
Yani elli yaşın altındayken de olabilirsin, üstündeyken de olabilirsin.
Zaman yolcusu muyum ben?
Bilemem.
Türkiye'de zaman yolcusu yok ki.
Ben Oscar ödülü aldım mı?
Sen almadın.
Kim aldı? <laughs> İstesem alırdım.
E sen almadın. <laughs>
<laughs> İsteseydim o zaman. Ne demek sen almadın?
İsteseydin o zaman. Sen almadın yani.
Ha, filmim aldı.
Ben olma. O ikinci soru.
Ha, buldum.
<laughs>
Filmim Oscar aldı.
Aldı mı lan? Onu da bilmiyorum ki.
Sanki bir de bir şey diyeceğim. Oscar aldı desem ben Oscar alan filmleri mi biliyorum ki yani ben de.
Ben de o film Oscar aldı mı bilmiyorum ki.
Hepsini nasıl bileyim?
Ben neyim ya anlamadım ki. Şey miyim ben? E, gerçek bir insan mıyım?
Evet, gerçek insansın.
Ulan nasıl o zaman ellinin üstünde ya da altında olabilirim aynı anda?
Benim cevabım çok efso ya. Benim cevabım harika.
Allah Allah.
Yani sorum ve cevabım yani.
Gerçek insanım, yaşıyorum, erkeğim, ellinin üstündeyim ya da altındayım.
Tamam neyse düş, işimizden düşünelim.
Peki ben bir karakteri mi canlandırıyorum?
Hayır, yeri sıranız gelmedi. Ben daha sormadım. Ee, saçım var mı?
Huysuz Virjin miyim lan? Saçın var.
Kel değilim, saçlıyım.
Cevabını verdim. Sorduğun soruya cevabını verdim.
Saçım var. E, ne de az mı çok mu yani, ne demek o yani?
Onu da ikinci soruda sorarsın.
Ya olur mu öyle şey ya sen de he.
Ya olur tabii. Dur.
Sağda mı var solda mı var onu mu sorayım?
Ben sahne sanatlarımı yapıyorum.
Hayır.
Sahneyle işim yok.
Yok.
Ünlü değilim yani.
Değilsin. Ya sordun bunu.
Lan ünlü olmayan adam ben ne bileceğim ya?
<laughs> O da doğru.
Allah Allah.
Tamam dur şimdi bir dakika ben ben kepkel miyim?
Hayır.
<laughs> Az saçlı kel.
İkinci soru oluyor. <laughs> Saçlı mıyım dedin, şimdi kel miyim diyorsun.
<laughs> Ben azlı kel yazdım ya.
Saçlısın işte. Saçlısın, saçlı.
Azlı kel.
Ünsüzüm, erkeğim. Peki otuz yaşın altında mıyım?
Ya ol, ola da bilirsin yani otuz yaş altı da olabilir.
O ne demek ya?
otuz yaşın üstü de olabilir.
Yaşım belli değil mi benim?
Belli değil yani onun bir yaşı yok.
Ve karakter değil mi, gerçek bir insanım?
Evet gerçek bir insansın.
Ya gerçek bir insan nasıl yaşı olmaz ya?
Bilemem ben. Bul işte o da, o da senin maharetini gösterecek.
Ya gerçek yaşayan bir insan, misal ben.
<laughs> Tamam. <laughs>
Yaşım yok mu yani benim? <laughs>
Ya ama sana diyemem ki. Ya bilemem. Cevap vermiyorum.
Ne diyemezsin anlamadım ki.
<laughs>
Benim yaşım var. <laughs>
Göreceli yani ama. Senin yaşın.
Lan nasıl, kime göre vereceğini?
<laughs>
<laughs>
Ya ben biliyorum senin yaşın ortalama bir şey söylüyor. Dışarıdan gören der ki çok genç gösteriyor falan.
Çok sağ ol, orası öyle tabii de yani. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Tamam neyse dur ben sorayım. Ya sen çok soru sordun dur ya. Ben Avrupalı mıyım? Avrupalı mıyım?
Değilsin.
Amerikalı mıyım?
Şey miyim ben ya? Kadir miyim?
<laughs> Kadir Kadir.
<laughs> Sokaktaki adam yani. Hani benim arkadaş. Hani o mu yani? <laughs> Ne bileyim ya. Ünsüz birisi yani. Ünsüz birini ben ne bileceğim ya?
Hayır Kadir değilsin ama Kadir de olabilirsin. <laughs> Amerikalı mıyım?
Evet, Amerikalısın.
Tom Hanks miyim ben? Tom Hanks'im ben.
Tom Hanks kimdi onu bir hatırlasam.
Terminal.
Term yok, o değilsin. Ünsüzüm. Sporcu muyum?
Hayır. Böyle seri halinde filmin var mı?
Benim yok.
Nasıl benim yok?
Seri halinde filmin var mı dedin? Benim yok yani.
Oynadığın film var mı yani seri halinde?
Benim mi?
Ha.
Yok, ben oynamadım hiç.
E sen nasıl oyuncusun o zaman?
Ben oyuncu değilim ki zaten.
Ha, sinema ile ilgilisin.
Ben mi?
Ha, öyle yazmışım sinema.
Hayır, ben sana koyduğum karakter öyle. Ben değilim yani.
Ne? Sen değil, tamam koyduğun karakteri diyorum ya.
Sana yazdım. Ha, ha öyle mi?
Tamam.
Sen ben ben olarak konuşuyorsun.
<laughs> Abla ya.
Ben dilinde konuşuyorsun. Sen ben dilinde konuşuyorsun ya. E ne, bir daha sor sorunu.
Ee, seri filmle mi oynadın?
Evet.
bir, iki, üç diye.
Oynadım de. Ben kimim? Ben sana koyuyorum.
Ha, oynadım.
Evet, oynadın. Değil mi?
Bu gidişle tek şeyle bitireceğiz biz bile. <laughs> Yarım saat oldu videoda.
Ama bilemedim ya.
Ee, dur seri. Şey miyim ben? Sherlock Holmes muyum? O adam mıyım?
Değilsin. Ayrıca o İngiliz. Doğru, İngiltere'de Avrupa Birliği'nden <laughs> ayrıldığına göre Avrupalı olmuyor değil mi doğal olarak?
<laughs>
Alt kattaki yönetici miyim ben?
O da buradan saygılar. <laughs> Çok anlayışlı biri. Şey, hayır değilsin. Ben Al Pacino muyum?
Değilsin.
Ya zaten tanıdığım beş tane filmci var ya.
Ben ben miyim ya?
Yok.
Annem babam mıyım?
Sen de olabilirsin yani ama herkes olur. <laughs> Şaka şaka, sen değilsin.
Peki a- benim aileden biri mi?
Tamam, soru sor, bir sor. Bana ne? O sonraki soru. Ben peki Robert De Niro muyum?
O kim ki Robert De Niro kim?
Tom şey miyim? Tom Cruise muyum ben?
O kimdi? Hangi filmde oynuyor? Top Gun mı?
Ha.
Yok, değilsin. Peki e, aileden biri miyim ben?
Hayır.
Sülaleden biri demek istedim yani.
Değil değil. Ee,
Aşiretten yani.
Urfanlar.
Ünsüz erkek.
Ee, bir dakika, içinden düşün.
Siyasetçi değil. Çok zor koymuşsun ya.
Sen çok zor koymuşsun nasıl? Ben ne sinema oyuncusu kim var ya?
Peki pes edelim o zaman.
Tamam, pes ediyorum ben.
Tamam, ben de pes ediyorum. O zaman beraberlik diyelim.
Önce sen beraberlik.
Tamam, bakıyorum ben. Batman mi?
He, Batman.
Batman.
He.
Bu ne ya?
Hani metroları süren işte.
Tüh seni Allah.
<laughs>
Batman ne ya? Allah'ım ya Rabbim.
Bu ne?
Chihuahua.
E yani?
E tamam, Star Wars işte. Kıllı yaratık var ya. O Chihuahua.
Ya başta sormadım şey bir kara fantastik bir karakter mi deseydim ya.
E sorsaydın. <laughs>
Tom Cruise'u bilmem ne mi, elli tane burada edebiyat parçaladı.
Ya ama senin yazdığın normal mi? Batman ne ya?
E ben kimim? Batman'ım. Mesleğim bu.
İyi de sen meslek sormuşsun.
E olabilir.
Biz burada karakter ya da insan soruyoruz ya.
Her şey olabilir dedik. Ona bak, çuvava ne? O da olmaz o zaman. Gitmiş ne yazmış?
Ya Batman ne ya? Allah Allah.
Nasıl da bilemedi.
Sinirlendim şimdi ya.
Nasıl da bilemedi.
Ya o zaman meslek yazmak olmasın.
Tamam, olmasın.
Çünkü anlamsız oluyor.
Karakter yazmak da olmasını istiyorsan.
Tamam olmaz.
Tamam. Bu sefer sana kolay bir şey soracağım.
Ben sana kolay soracağım.
<laughs>
<laughs> Yok, iz çıkmış kafamda.
Sen başla şimdi.
Ben kadın mıyım?
Hayır. Ben kadın mıyım?
Hayır.
Türk müyüm?
Bir dakika, bu sırayla ya.
O zaman hızlı sor ya.
Ben erkeğim. Ben fantastik bir karakter. İnsan mı? Ben insan mıyım?
İnsansın. Ben insan mıyım?
E nasıl değilim? İnsansın. Türk müyüm?
Türk. Türksün. Türk müyüm?
Değilsin.
Amerikalı mıyım?
Hayır. Ya bu sırayla ya.
Asyalı mıyım?
Ay ben yirmi elli yaş arası mıyım?
Yaşını tam bilmiyorum ama ellinin üstündesindir muhtemelen.
Ha, elli plus. Bu da hep de elli plus'lardan gidiyorsun.
Ee, sinemacı mıyım?
Hayır. Ben ünlü müyüm?
Kısmen ünlüsün. Kendi çapında ünlüsün. <laughs> Buralarda ünlüsün. Ben e, ünlü müyüm?
Ünlüsün.
Müzikçi miyim?
Ee, ben farkındaysan duymadım seni. Ee, ben YouTube ünlüsü müyüm?
Değilsin.
Nasıl?
Ben e, müzikçi miyim?
Hayır. Peki şey kısmen ünlü demek yani e, atıyorum bir meslek grubunda mıyım yani?
Evet, bir meslek grubundasın.
Oh, ha.
Ben YouTube'cu muyum?
Hayır. Ben Tostçu Erol muyum?
Hayır. Tostçu. <laughs> Tiyatrocu muyum?
Hayır. Ben C Z N Burak mıyım?
Hayır. E, ben e, sanatla mı ilgileniyorum?
Evet.
Müzikçi değilim, tiyatrocu değilim. Filmci değilim.
Sanatın bir sürü dalı var.
Peki ben ressam, heykeltıraş kıvamında mıyım?
Bir dakika, bu sıra bende. Sıra bende. Lütfen sıramızı bekleyelim. Me- meslek grubunda ünlüyüm.
Kesin ressam. Picasso'yum lan ben.
Ee, keşke Picasso olsaydın ha.
Dali miyim lan?
Ay ki Picasso değilsin.
Da Dali'yim ben, Dali, Dali.
Picasso çok çapkın. Ya bir dakika sıranı bekle ya. Allah Allah. Biliyor, anladık, çok şey biliyorsun. Çok ünlü, <laughs> çok ressam tanıyorsun ama dur bir dakika. Calm down.
Hadi hadi ya, hızlı sor sen de.
Bir düşünüyorum bir dakika ama meslek...
Oo, patır patır sorularımı sıralamak istiyorum yani.
Sen birebir tanıyor musun bu insanı?
Hayır. Ee, ressam mıyım ben?
Hayır. Ee, peki bir, ben kendi işimi mi yapıyorum?
Heykeltıraş mıyım yani? Tabii kendi işini yapıyorum.
Ünlendiğim o meslek grubundaki işi yapıyorum ben bir fiil yani.
Evet evet evet. Ee, heykeltıraş mıyım?
Hayır.
Ya ne saçma saçma şeyler sana...
Hasan Kolcuoğlu muyum ben? <laughs>
<laughs> Değil. Ne hep böyle restoranlardan gidiyorsun ya?
E ne bileyim bir. Ne bileceksin ki sen bunları bileceksin.
Tostçu Erol, C Z N Burak, Hasan Kolcu. Karnın acıktı galiba, seni bir yemeğe götürelim önce.
<laughs>
Ben neyim ya? Amerikalı mıyım ben?
Hayır. Peki ben yemekle mi ilgileniyorum? Yaptığım iş yemekle mi?
Hayır. Avrupalı mıyım?
Dört sorun boşuna gitti. Hayır. Şey mi? Teknik bir, bir, bir iş mi yapıyorum? Teknolojik bir şey mi yapıyorum?
Hayır. Rus muyum?
Evet.
Hmm.
Ulan Rusları da hiç tanımam ki arkadaş. Yani hiç hiç bilmem yani Rusları da, biliyor musun yani?
Rus o. Amerikalı desem bilecektim pat diye yani. Şakkadanak.
Rus ve sanatçı.
Patladanak.
Rusya'da ne sanat var lan?
Ya dur bir dakika ya, içinden düşün bir dakika, sorma ya daha.
E hadi ama benim sorularım geldi.
Bir dakika ben düşünüyorum ama.
Benim sorum geldi ama.
Ee, kıyafetçi miyim ben?
Hayır değilsin.
Of.
Ben sahne sanatımı yapıyorum.
Hayır.
Yani bale, opera falan değil.
Tek tek sor bana ne ya? Allah Allah, sahne sanatı hayır.
E bana ne sordum, sahne sanatı işte. Bizim için o sahne sanatı.
Bana ne?
Bir daha söylüyorum, sahne sanatçısı mıyım?
Al tek tek sor. Hayır hayır. Sahne sanatçısı.
Stand-up, opera, tiyatro.
Tiyatrocuyum bilmem. Bana ne, tek tek sor arkadaş. Ben hepsini Allah Allah sen bana ne?
Hayır, sahne sanatıdır onlar ya.
Hayır. Sahne sanatı da genel diyor yalandan.
Bana ne öyle bir... Bana ne abicim, babacım ya.
Sormasın diye.
Bana ne? Sahne sanatı.
Evet sahne sanatı desem tek tek hepsi sayacağım mı yirmi tane?
Sayacağım zaten.
Evet.
Bulmak için <laughs> saymam lazım.
Hayır değilsin. Neyse.
İyi kurtardım bak.
He ben makyajcı mıyım?
Makyajı ne alaka?
Tamam. Makyajı ben şey işte.
Hayır şu...
Kerimcan.
<laughs> Ya oğlum var ya şu adam eğer Kerimcan'ı <laughs> görse var ya hani onunla bir şey yapıyorsun.
Kerimcan makyajcı.
Yemin ediyorum vurur ya seni. <laughs> Kerimcan dedi ya.
Sedat Peker miyim?
Yok değilsin. <laughs> Lenin miyim ben?
Hayır. Sedat Lenin şey mi Buğra?
Rus.
Şey mi, ünlü mü yani? Şey mi? Ne, ne bileyim ben. Sanatla falan mı ilgileniyor?
Sanatçı mı dedin ki?
E de sordum dedi ki bu da ne olduğunu bilmiyor daha.
E, Bülent Ecevit de şiir yazıyor ya.
E tamam ama başta bu yani.
Sanatçı da oluyor.
Ona şair diyemem, politik derim.
Allah.
Zor soruyorum ben çünkü bileme diye. Ama ben de bilemiyorum.
Ressam değilim. Sahne sanatı yapmıyorum. Müzikçi değilim.
Hmm.
E, filmci değilim.
Evet sıra sende. Doğru, seni bekliyoruz. Ben düşünüyorum.
E, sporcu muyum? Hayır, sanatçıyken bir yandan da sporla ilgileniyor muyum acaba?
Hayır.
Heykeltıraş değilim. Mimar mıyım lan?
Hayır.
Hani onlar da sanatçı ya biraz.
Yakışıklı mıyım ben? <laughs>
<laughs> Değilsin. <laughs>
Tipsizim.
Tips, tipsizsin evet.
Ha şey miyim ya? Şu darbuka çalan adam mıyım?
Değilsin. Kim ki o darbuka çalan adam? Da darbuka çalmıyor zaten.
Dım dım darararim bam barabarim bam barabarim meme.
Ha yok değil. Ulan o elli plus mı?
Değil mi?
Değil. Adam benimle yaşıt. Ben bulamadım ya.
Kim ya? Evli miyim?
Evlisindir herhalde. Ne bileyim, o kadar bilmiyorum.
Tamam ben pes ediyorum.
Ben de pes ediyorum.
Sen nasıl pes edersin ya?
Pes ediyorum ya.
Bir tane daha sor hadi tamam.
Moskova'da mı yaşıyorum?
E, o... Tamam pes et. Ne sordun, yaşıyor muyum, öldüm mü, hiçbir şey sormadın. Puşkin'sin sen.
Puşkin kim lan? <laughs> Puşkin kim?
Şair yaz Azer Bülbül. Ya lanet gitsin. Tanıdığın üç kişiden biri zaten, bilemedim ya.
<laughs> Azer bir, bir.
Ayrıca Azer Bülbül ünlü.
E tamam ünlü işte dedim, kendi çapında ünlü yani.
Kendi çapında ünlü diyorsun yani, hani sanki şey gibi tanınmıyor da hani atıp Tostçu Erol gibi biri.
Tamam kendi çapında ünlü işte.
Ne Azer Bülbül'ü dünya tanıyor be.
Lan bırak ya.
Dünya starımızdı. Rahmet eylesin.
<laughs> Allah'ım ya. Bakmasana. Baktın değil mi?
Neye baktım ya? Ya dur dur.
<laughs>
Ben senin gibi değilim. Heh. Soruyorum. Kadın mıyım? Ya bir tane de kadın sor ya.
Değilsin. Kadın mıyım?
Hayır.
Kadın sorayım da sonra nereden tanıyorum bu kadını da değil mi? Şey yap bana.
<laughs> Ee, ben yaşlı mıyım? Ben elli üstü müyüm?
Bilmiyorum ama evet elli üstüsündür muhtemelen. Ee, ben filmci miyim?
Hayır. Sanatçı mıyım?
Tabii. Yaşıyor muyum?
Hayır.
Ölü.
Ben yaşıyor muyum?
Evet. Yabancı mıyım?
Hayır.
Türk ölü.
Ben Türk müyüm?
Değilsin.
Ya of ya.
Türk ölü erkek. Ee, sanatçı mıyım?
Yani evet. Ben Amerikalı mıyım?
Sanatçı soruyorsun ya. Evet. Zeki Müren miyim ben?
Hayır. Ben insan mıyım?
İnsan. Ben insan mıyım?
Evet. Filmlerim mi var benim?
Evet. E, benim filmlerim var mı?
Hayır. Bir dakika.
Müzikçi miyim?
Ben çok mu ünlü bir filmciyim?
Evet. Müzik, müzikçi miyim?
Sinemacıyım. Hayır.
Tiyatrocu muyum? Zaten ne kalıyor geriye ya?
Ben kısa boylu muyum?
Hayır. E, ressam mıyım?
Hayır. Kumral mıyım?
Ne bileyim yavrum.
Esmer miyim? E nasıl ne bileyim tipin?
Karanlık değilsin. Benim gibisin.
<laughs> Karanlık değilsin.
<laughs> Benim gibisin yani.
Aydınlık mı senin gibi?
<laughs> Çok mu yeni öldüm yoksa eski mi öldüm?
Eski öldüm.
Ne kadar eski mesela bin sekiz yüzler falan mı?
bin dokuz yüzün başı.
bin dokuz yüzün başında öldüm. Ha ben şey miyim? E, yazar mıyım?
Bu bir dakika ya, daha sıra gelmedi. Aa, benim kendi filmim var mı yazdığım senaryosunu?
Onu ne bileyim hayatım ya.
E araştır o zaman, ben telefonumu aldım bakıyorum. Allah Allah, nasıl sinirlendim şimdi.
Ne <laughs> bağırıyorsun ya? Yok. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Bak bakarım çıkarsa ben alırım he.
Tamam lan.
Diskalifiye olursun.
Tamam lan.
Komple diskalifiye olursun.
S- Tamam söylüyorum yaz.
Bu yarışmaya bir daha oynayamazsın.
Tamam yaz.
Neyse.
E, ne, nereden bakacaksın ya?
E sen bakacaksın telefona. Ben bakarsam buradan ben bileceğim.
Tamam ver telefondan bakayım ver.
Dur, ha bin, bu arada bin dokuz yüzün başı değilmiş, ortalarıymış.
Allah Allah tipe bak ya. Ha şimdi ben ona göre odaklandım ama yani. Allah Allah. bin dokuz yüzün ortasında ölmüş şimdi de tekrardan değiştirmem lazım.
Hatta ortanın biraz sonra sonrası.
Ben yazar mıyım?
Evet.
Yani en bildiğim yerden sormuşsun.
<laughs>
Eline sağlık ya. Ömer Seyfettin miyim ben?
Ya değilsin de söylemek istemiyorum. Bir dakika sırayla ya. Sıra bende.
<laughs> Yazar sormuş ya.
<laughs> Abim yazar ya.
<laughs>
<coughs> Gay miyim ben?
Değilsin. Yakup Kadri Karaosmanoğlu muyum?
Nasıl buldun lan?
Ha yani bizim de şeklimiz var yani.
Nasıl buldun?
Bildiğim tek yazar çünkü. <laughs>
Zaten ben de kolay olsun diye sonra. Ya Nicolas Cage'i nasıl bilemedim ya?
Ya ya.
Of, bu da kolay sormuş halbukisi.
He, kolay sordum tabii. Neyse son oyundu değil mi? Tamam, o zaman ben kazandım ya.
<laughs> Hayır hayır, son değil bir tane daha.
<laughs> Hadi bir tane daha yapalım bari.
Öf ya.
Çok kolay sordum ya.
Çok kolay sormuşsun.
Çüş artık yani. Bilemiyorsan bilemiyorum yani. Bu
Hayırlı olsun. Kadın mıyım?
değilsin. Kadın mıyım?
Ya hep erkek soruyor. Erkek.
Türk müyüm?
Evet ben.
Hayır. Ölü müyüm?
Yok yaşıyorsun. Ben yaşıyor muyum?
Evet. Ben Türk'üm, erkeğim, yaşıyorum.
Ay, hayır.
Siyasetçi miyim?
Ben sanatçı mıyım?
Evet.
Hep de sanat.
Yani sanat da var, her şey var. Sanatçı da sayılırsın. Sanatçı mıyım?
Evet. Sinemacı mıyım ben?
Evet. Ben sinemacı mıyım?
Yine mi sinema ya? Hayır. Amerikalı mıyım?
Evet.
Ya bu sen de ya.
Ee, ne yapayım, bildiğim tek <laughs> onda. Yazar mıyım?
Hayır. Tom Hanks miyim?
Değilsin. Müzikçi miyim?
Evet.
Müzikçi, Türk, yaşıyor, erkek.
Ya ben kolay soruyorum ya. Sen zor soruyorsun.
Tamam. İbrahim Tatlıses miyim la ben?
Çok yakın gerçekten. Cevabını bir, bir görsen yani. İkisi de utanır. İkisi de diyorum bak. Neyse kimse kırılmasın. E bütün soruları sen sordun.
E,
Beş tane ben soracağım. Hadi bakalım.
e sor Allah Allah.
Yaşlı mıyım?
Evet.
Ne kadar yaşlıyım?
elli plus.
Ya hep elli plus ya. Anthony Hopkins miyim?
Değilsin. Ben ellinin altında mıyım?
Evet. Kel miyim?
Değilsin.
Tom Cruise muyum?
Değilsin.
Ya kim var ya? Tanıdığın şurada beş kişi var.
Kim lan bu?
Niye bilemiyorum?
Erkek, müzikçi. Pop mu yapıyorum?
Hayır.
Rap mi yapıyorum?
Artık yemem. Ee, uzun saçlı mıyım?
Değilsin. Rap mi yapıyorum?
Hayır. Hmm,
O zaman rock yapıyorum.
yakışıklı mıyım?
Zamanında. Yaşlısın ya ondan.
Hmm.
Şey, ee,
Dustin Hoffman mıyım?
o kim lan?
Ya o zaman şurada tanıdığın üç kişi var yani isim ya Tom olacak ya John olacak. <laughs> Bilemiyorum.
Dustin Hoffman kim? Neyse o değilsin. Ee, rock mı yapıyorum?
Hayır.
Rock metal anlamında.
Hayır.
Rock yapmıyorum, rap yapmıyorum.
Yani of ya kimim ya?
Türkücü müyüm lan? Türkücü müyüm?
Kimim? Kimim? Hayır değilsin türkücü. Bir dakika iki tane soru soracağım ya dur bakalım. Evli miyim?
Işırdatma.
Evli miyim?
Evlisindir herhalde.
Ya herhalde herhalde.
Ne bileyim, takip etmiyorum ki.
Ben şey magazinsel kısımlarını da bilmek istiyorum.
Evlisin.
Ha buldum. Leonardo DiCaprio'yum.
Değilsin. O elli plus mı?
Tabii o yaşlandı.
O kadar oldu mu ya?
Diğeri neydi ki bir çocuğun adı? Ha, dur bir dakika dur dur.
Sen bunu biraz zor bulursun da.
Diğeri kimdi? Ha, Brad Pitt miyim?
Brad Pitt Titanic'te mi oynadı?
Yok tamam Brad Pitt değil.
Brad Pitt nerede oynadı?
Angelina Jolie'nin kocası.
Ha şu mister and missus Smith'teki mi?
Heh, evet evet.
Yok, o değilsin. Türkücü müyüm ben?
Hayır.
Ulan zaten bütün müzik dallarını saydım. Ne kaldı ya?
Ya bunu kaybedersem sen kazanmış olacaksın.
Klasik müzikçi miyim?
Evet. Hmm.
Al işte. Lan ne bileceğim <laughs> klasik müzikçi. Hakan Aysev miyim lan?
Hayır.
Bir bildiğim o var.
Hmm.
Genco Arkal miyim?
Ya dur. <laughs> Genç, genç yer yıkalmıyor. Hayır bir dakika dur ya.
Klasik müzik kim yapıyor oğlum? Ben ne bileyim klasik müzik yapanları. Peki.
Klasik müzik sevmiyor musun sen? Bir iki soru hakkım var.
Seviyorum.
Bak sorma.
Bildim lan. Tamam lan.
Sorma bir dakika dur. Bir dakika ben soru sor.
Ben buldum ya. Piyano çalıyorum ya. Ben buldum ya. Tamam. Neydi o herifin adı ya?
<laughs>
<laughs> Piyano çalan <laughs> kimdi o ya?
Sen delirdin mi? Bir de onu mu söyleyeceğim? Dur benim zaten iki soru hakkım var.
Piyano çalıyorum değil mi?
Bilemem. Bir dakika sıranı gelince sor. Sıran gelince.
<laughs> Sıranı gelince sor.
S- sıranı gelince sor.
<laughs> Aa, neydi lan o adamın adı ya?
Sıranı gelince sorar hakkını. Ee,
Aa, piyanocu İdil Biret. Yok lan o değil. Dur dur, onun çırağı işte. Piyanocu var ya bir tane hani böyle biraz yüzü felç geçirmiş bir arkadaş. Değil mi değil mi?
ya bir dakika sıra bende ya.
Piyanocuyum değil mi?
Bir soramadım ki ben de aklıma soru gelmiyor.
Ha, doğru yere odaklanayım da yani.
Çok mu film çevirmişim?
<laughs> Aa, çok konulu film çevirmişsin evet.
Ne filmler çevirdim ben de? <laughs> Çok mu?
Evet evet. Ben piyanocuyum değil mi?
Evet.
Tamam işte o adam ya. Neydi lan onun adı? Aa, unuttum ya adını.
Nasıl unutursun ya? elli kere.
Ya biliyorum ya herifin adını.
Hmm.
Aklıma gelmiyor. Baş harfini söylesem bileceğim aslında.
Bana ne? <laughs> Çok darlı. Kurt Russell'ım ben.
O kim lan?
Kurt Cobain o da sanatçı değil.
O müzikçi o.
O müzikçiydi.
Adı. Ama ben buldum yani.
Ben ben şey yapıyorum.
Buldum sayılır yani.
Tamam berabere kaldık.
Hayır, berabere sayılmaz. Ben buldum yani. Ben bu adını hatırlayamadım sadece.
Bana ne? Ne fark eder ne?
O piyanocu eleman var ya, o işte.
E tamam ne bileyim ben bileceksin ismini ben öyle tanımlamayla olmaz. Ben hani bir film vardı ya ya fantastik oradaki adam ama adı aklıma gelmiyor.
Ya ne tanımlamayla? Hayır ya, buldum işte yani. Buldum o piyanocu eleman ya. O neydi onun adı, o çocuğun adı ya? Her şeyini buldum yani sonuçta.
Hayır, kabul etmiyorum.
Ya bence sayman lazım yani.
Hayır, saylanmaz.
Bence sayman lazım. O zaman bulacağım yani.
Hayır, saymıyorum.
Sen bulama, bulamadın nasıl olsa.
E, ben de bir dakika tahmin ediyorum ama. Dur ben de bileceğim. İyi de başka bir şey söylemiyorsun ki sen de bilmiyorsun. Neresinde Amerika'nın yaşıyor?
Kaliforniya. Söylüyorum yani, laps diye söylerim. Ne demek bilmiyorsun?
Aa, kim var ya?
Şehrine kadar söylüyorum.
Quentin Tarantino. Kill Bill'in şeyi senaristi.
Kill Bill'i izlemedim ki ben.
O, ama şey de oynuyor. Woody Allen.
Onu da tanımıyorum ki. Chat bir yaz ya, bir şey yardımcı olun. Ya ben bildim sayıyorum ya.
O, o, o yanlış yer. Yanlış yerde soru.
Tamam, yarım puan ver bana buradan ya. Yarım puan ver ya.
Hayır bana ne? Hayır ne bileceğim ya. Zaten yeniyorsun sen. Sana niye yarım puan vereyim?
Yarım puan ver ya.
Hayır vermiyorum.
Ben buldum ya. Buldum yani.
Söyleme içinden söylem. Bir dakika benim konsantremi bozuyorsun.
Seyirciler çıldırıyor.
Seyir, seyirci joker hakkını mı kullanmak istiyorsun?
Telefonla joker hakkımı kullanabilir miyim?
Kullan. Kullan.
Tamam lan.
Üç, kimi aramak istiyorsun? Ben seçeceğim rehberinden.
Tamam seç lan.
Senin telefonundan se.
Ya benim telefon şu an kayıtta.
He.
<laughs>
E nasıl ortak mı olacak?
Kayınvalidem biliyor ya. Ara. Telefonla joker hakkımı kullanacağım.
Ya of ya.
Ver. Hadi babanı ara, babanı.
Ver, ben konuşacağım.
Ben bir dakika, ben Kenan diyeceğim. Bağlanıyorum <laughs> diyeceğim şu anda yarışma.
Ha babanı ara ya. Oradan babanı iste ama.
A- merhaba, şu anda canlı yayındasınız. Hoparlörde sesiniz. Ee, ben Buse, e, yarışmadan arıyorum. Size bağlanmak istedi konuğumuz. Telefon joker hakkını kullandı. Bir soru yöneltmek istiyor.
Ha merhaba. Şimdi e, şöyle yarışmadayız. Süremiz de kısıtlı. E, piyanocu vardı bir tane e, erkek yaşıyor. E, yüzü biraz felçli. Onun adı aklıma gelmedi ya. Neydi?
Kimi?
Pi piyano çalıyor ya piyano.
Son on.
Pi piyano çalıyor ya. E...
Fazla sayı mı söylüyorsun?
Ha ha Fazıl Say, Fazıl Say. Tamam, çok teşekkür ederiz.
Ya anne ya! <laughs> Tamam, iyi gün, iyi günler dileriz.
Ve
Hoşça kalın.
tamam. <laughs> Fazıl Say. Bakayım. Evet bildim. <laughs>
Ya anlat.
iki sıfır. Arnold Schwarzenegger ya, nasıl bilemedim?
Termi hasta la vista bebeğim.
Ya ayrıca e, Kaliforniya valisi seçilmişti bir dönem tabii.
Aa, o zaman tamam, ben şey yarışmadan çekilmek <laughs> istiyorum.
Siyasetçi kimliği de var yani. Yani dolayısıyla dostlar gördüğünüz üzere engin e, bilgi ve tecrübelerimle e, magazin programları sayesinde ben kazanmış bulunuyorum.
Çekim al.
iki sıfır oyunu burada noktalıyorum arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Üzgün arkadaşımız da burada.
Beni uğurlu. Güzel bir yarışmaydı, tebrik ederim. Dostluk kazandı diyelim. Bir dahaki yarışmalarda görüşürüz.
Rövanşını istersen de her zaman yapabiliriz yani.
İsterim. Bir bakalım ben kimim iki.
<laughs>
Gelsin diyorsanız yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın.
Evet, yorumlara yazın.
Hoşçakalın. <laughs>